Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte K P S S son gün kala, K P S S lisansa son gün kala e, sınav provası yapmaya devam ediyoruz. İnşallah arkadaşlar e, genelde şöyle oluyor. Son e, izlenilen videolarda genellikle sorular çıkıyor. İnşallah sizde de aynısı olur. İnşallah soruları tutturmuş oluruz Allah'ın izniyle diyelim ve hiç vakit kaybetmeden ne yapalım? İlk sorumuza başlayalım. Uygur Devleti'nin en parlak zamanını yaşatan Türk hükümdarı aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz ki iki bin on beş tarihinde Mukan Kağan'ı sormuştu ÖSYM. Birinci Göktürk Devleti'nin en parlak dönemini. Belki Uygur Devleti'ni sorabilir bu sefer. E, biliyorsunuz ki Uygur Devleti'nin en parlak zamanını yaşatan ise Moyen Çor'dur. Cevabımız ne oldu? D şıkkı olmuş oldu. Geldik ikinci sorumuza. İslamiyet öncesi Türklerde A P A adı verilen görevli aşağıdakilerden hangisini, aşağıdaki görevlerden hangisini yürütmektedir diye sorduk. A P A arkadaşlar saray görevlisi anlamına geliyor. Cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. Askeri vali tutuktu. Tutuk. Ordu komutanı Tarkan ya da subaşı. Katip neydi arkadaşlar? Bitikçi. Bitikçi. Tercüman ise dilmaçtı. Tilmaç, dilmaç. Arkadaşlar iki harfli olabilir. Tilmaç diye de yazılabilir. Cevabımız ne oldu? Saray görevlisi olmuş oldu. A P A saray görevlisi demek. Geldik üçüncü sorumuza. Gaznelilerde hükümdar hayatlarının anlatıldığı eserlere verilen isim olan Sebüktigin'in oğlu Gazneli Mahmut'a yazdığı eser aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Biz bu esere Pentname diyoruz arkadaşlar. Ee, hükümdar hayatlarının anlatıldığı bu eserlere Pentname diyoruz. Genellikle bu kitapta arkadaşlar öğüt var. Öğüt içeriyor. Sebük, e, Sebüktegin e, Gazneli Mahmut'a bu kitabında öğütler veriyor. Geldik dördüncü sorumuza. Ülkenin asayiş ve güvenliğinden sorumludur. Başında Arzül Ceyş isimli görevli bulunur demişiz. E, Arzül Ceyş eşittir Emiri Arz diğer ismidir. E, özellikleri verilen Divanı Saltanat üyesi hangisidir? Biz bu e, ne diyoruz arkadaşlar? Arz kelimesinden zaten çıkartabilirsiniz. Ülkenin asayiş ve güvenliğinden sorumludur. E, askere giden erkekler vardır. Orada ne yaparız biz? Komutana arz ederiz. E, aklınıza bu şekilde kalabilir. E, sizlerin de divana arz olmuş oldu. Geldik beşinci sorumuza. Babası birinci Murat zamanında Karamanoğulları ile yaptıkları Frenk Yazısı Savaşı'nda gösterdiği çeviklik ve cesaretten dolayı Yıldırım ünvanını alan, ünvanı verilen Osmanlı padişahı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Yıldırım ünvanı verilen kimdi? birinci Bayezid'ti. Bunu unutmayınız. birinci Bayezid'le ilgili benim beklediğim bir diğer soru da bin üç yüz doksan altı Niğbolu Savaşı'dır. Hocam ne oldu Niğbolu Savaşı'nda? Hatırlayın, Yıldırım Beyazıt'a ne unvanı verilmişti? Sultanı İklimi Rum yani Anadolu'nun sultanı e, ünvanı verilmişti. Niğbolu Savaşı'nda unutmayınız arkadaşlar. Yıldırım Beyazıt ile alakalı. Şurada Niğbolu'yu yazalım. Niğbolu Savaşı. Geldik altıncı sorumuza. Osmanlı Devleti'nin kapitülasyon hakkı verdiği ülkeler arasında hangisi yer almaz diye sorduk. Cenevizlere ilk kez Orhan Bey zamanında verildi. Yani ilk kapitülasyonu biz Cenevizlere verdik, unutmayın. Venediklere Fatih zamanında, Fransa'ya biliyorsunuz ki Kanuni zamanında Hollanda'ya verildi ama İspanya'ya kapitülasyon hakkı verilmemiştir. Cevap E şıkkı oldu. Geldik yedinci sorumuza. Fatih Sultan Mehmet döneminde yaptırılan Topkapı Sarayı'nın ana giriş kapısına verilen isim nedir? Ana giriş kapısına verilen isim Bab-ı Hümayun'dur arkadaşlar. sekizdeyiz. Osmanlı Devleti'nde elçi kabullerinde toplanılan divan hangisidir diye sorduk. Ö S Y M bunu bir sınavında sormuştu. Tekrar sorabilir. Elçi kabullerinde toplanılan divana biz Galebe Divanı adını veriyoruz. Unutmayınız arkadaşlar. Galebe deyince ben aklınıza elçi e, kabullerinde toplanan divan gelmesi lazım. Geldik dokuzuncu sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Taşra Teşkilatı bünyesinde yer alan imtiyazlı hükümetler arasında yer almaz? Biliyorsunuz ki bizim Salyaneli, Salyaneli, Salyanesiz, Salyanesiz e, şeklinde neyimiz vardı? Salyaneli, Salyanesiz şeklinde eyaletlerimiz vardı. E, bu imtiyazlı e, hükümetler arasında ise e, biliyorsunuz ki Hicaz, bakın Hicaz ne vergi verir ne asker gönderir. Çünkü kutsal olduğu için arkadaş arkadaşlar burası. E, bunu unutmayın Hicaz'la alakalı. E, Kırım var mı? Var. Eflak, Boğdan. Eflak günümüzdeki Romanya, Boğdan günümüzdeki Moldova'dır. Ama Halep imtiyazlı hükümetler arasında yer almıyor. Geldik ona. Osmanlı Devleti'ne top dökmek, top yapmak ve kullanmakla görevli askeri birlik hangisidir diye sorduk. E, adı üstünde top dökmek, top yapmak nedir? Topçulardır arkadaşlar kısacası. Geldik on bire. Osmanlı Devleti Girit'i yirmi dört yıl gibi çok uzun bir sürede alabilmesi aşağıdakilerden hangisini gösterir demiş. E, biliyorsunuz ki arkadaşlar e, bin altı yüz kırk beş bin altı yüz altmış dokuz yıllar arasında yirmi dört yıl süren bir kuşatmanın ardından e, ne oldu? Girit alındı. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa komutasında Kandiye Kalesi'nin e, alınmasıyla bu fetih tamamlandı. Girit alındı. E, yirmi dört sene niye sürdü diye soracak olursak da artık Osmanlı Devleti'nin donanma gücü artık nedir? Zayıftır arkadaşlar. O yüzden e, ne oldu? Cevabımız A şıkkı olmuş oldu. Geldik bir diğer sorumuza.
Osmanlı Devleti bin sekiz yüz elli altı Paris Konferansı sürecinde aşağıdakilerden hangisini ilan ederek e, konferansa yer verilmesini sağlamıştır e, diye sorduk. E, arkadaşlar biliyorsunuz ki Paris Konferansı e, bin sekiz yüz elli üç elli altı yılları arasında meydana gelen Kırım Harbi'nin sonucunda Osmanlı-Rus Savaşı'dır. Kırım Harbi'nin sonucunda imzalanmıştır. Paris Konf- e, toplanılmıştır Paris Konferansı. E, ve e, biz e, özellikle e, bu dönemde bin sekiz yüz elli altı tarihinde e, Abdülmecit zamanında Islahat Fermanı ka-, e, ilan ederek ne yaptık? E, Paris Konferansı'nda bunun yer e, verilmesini sağladık. Cevabımız değişik oldu. on üçteyiz. İkinci Meşrutiyet döneminde tiyatro alanında eğitim vermek üzere kurulan kurum hangisidir? İkinci Meşrutiyet bin dokuz yüz sekizdeydi, hatırlayınız. İkinci Abdülhamit tarafından ilan edilmişti. E, İttihat Terakki'nin başarısıdır bu. E, tekrar ilan ettirerek. E, burada e, tiyatroyu soruyor bize. Tiyatro neydi? Darül Bedai'ydi arkadaşlar. Bakın Darül Elhan'la ikisini karıştırıyorsunuz. Darül Elhan konservatuar, konservatuvardır değerli arkadaşlar. Darül Bedai ise tiyatrodur. Bu ikisini karıştırmayınız. Önemli. Geldik on dörde. Osmanlı Devleti çalışma hayatıyla ilgili olarak çalışmanın işçinin rızasına bırakılması ve zorunlu çalışma yön, yön, e, yönetimine son verilmesi hangisiyle ilgilidir? E, bu e, ise Maden Nizamnamesi ile oluyor arkadaşlar. E, buradaki bunu sormamızdaki amaç ÖSYM biliyorsunuz ki her sene iki üç adet zor soru soruyor. Biz de denemelerimizde iki üç adet zor soruyu koyuyoruz ki e, alışasınız diye. Maden Nizamnamesi de bu şekilde. Yine beklediğim soru tarzlarından birisidir. Bir gün çıkacak mutlaka. Osmanlı basın hayatının önemli isimlerinden olan Sarıklı İhtilalci lakabıyla bilinen Çırağan vakasını gerçekleştiren isim kimdir? Arkadaşlar unutmayın, Ali Suavi'dir. Ali Suavi'nin lakabı neymiş? Sarıklı İhtilalci ve Çırağan vakasını gerçekleştirdi. Çırağan vakası neydi? İkinci Abdülhamit'i tahttan indirmek için gerçekleştirilen bir darbe girişimiydi. E, Ali Suavi arkadaşlar ölüyor daha sonra. Geldik on altıya. İkinci Balkan Savaşı'nı başlatan devlet hangisidir? Bakın arkadaşlar. E, M E B'in kitabından aldım ben bu bilgiyi. E, genellikle hepimiz şaşırıyoruz. Hocam zaten Birinci Balkan Savaşı'nda Bulgaristan e, çok büyük toprak parçasını aldı. E, İkinci Balkan Savaşı'nı diğer devletler e, başlatmaz mı diye sorabilirsiniz ama M E B kitabında diyor ki İkinci Balkan Savaşı'nı başlatan devletin Bulgaristan olduğunu söylüyor. Bulgaristan arkadaşlar, unutmayın. Bulgaristan başlatmış. Bir diğer sorumuzdayız. Birazcık sorumuz uzun olacak. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şıklarımız zaten belli olacak.
Furkan Öğretmen Balkan Savaşları öncesi Osmanlı Devleti ve Balkan Devletleri'nin sınırları haritasını sınıfa getirmiştir ve sınıfta sınıfa e, hangi devletlerle komşu olduğumuzu sormuştur. Öğrenciler ise şu cevapları vermiştir. Yavuz Yunanistan demiş, Ege Bulgaristan demiş, Yağız Sırbistan demiş, Ece Karadağ demiş, Açelya Macaristan demiş. Bakıldığı zaman hangisi yanlış söylemiş? Tabii ki de Açelya arkadaşlar. Açelya yanlış söylemiş. Macaristan yoktur. Diğerleri var. Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ vardır. Geldik on sekize. Kafkas cephesinde savaşlar devam ederken aşağıdaki ülkelerden hangisinde Bolşevik ihtilali çıkmıştır? Bolşevik ihtilali biliyorsunuz ki bunun sonucunda Ruslar savaştan çekilecektir. Brest-Litovsk Anlaşması'yla. Unutmayın, cevabımız Rusya oldu. on dokuzdayız. Yine sorumuz birazcık uzun olacak, kusura bakmayın. Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren barış anlaşmalarından verilen numaralardan hangileri yanlış eşleştirilmiştir diye sorduk. E bakalım. Almanya Versay mı? Doğru. Avusturya Saint Germain mi? Doğru. Macaristan Neuilly mi? Hayır. Macaristan Trianon, Bulgaristan Neuilly'ydi. E, bu ikisi yanlış eşleştirilmiş. Osmanlı Sevr doğru olacak. yirmideyiz. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kurulan Felah Vatan grubunun başkanı kimdir? Biliyorsunuz ki son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Mustafa Kemal Müdafaa Hukuk grubunun kurulmasını istemiş ama kurulmamış, yerine Felah Vatan grubu kurulmuştur. Felah Vatan grubunu kuran kim? Kim? Rauf Orbay. Arkadaşlar Rauf Orbay başkanıdır Felah Vatan grubunun. Geldik yirmi bire. Birinci İnönü Zaferi'nin ardından toplanan Londra Konferansı'na Türkiye Büyük Millet Meclisi adına katılan devlet adamı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Kimdir? Bekir Sami Bey'dir arkadaşlar. Bekir Sami Bey'den sonra biliyorsunuz ki istifa ediyor. Ardından Yusuf Kemal Tengirşenk Dışişleri Bakanı oluyor. Yusuf Kemal Tengirşenk'ten sonra ise İsmet İnönü arkadaşlar Lozan'a katılabilmek adına Yusuf Kemal Tengirşenk istifa ediyor. Ee, Lozan'a katılabilmek adına İsmet İnönü o dönem Dışişleri Bakanı olacak. yirmi ikideyiz. Lozan Antlaşması'nda alınan sınırlar ile ilgili kararlar gereği yukarıda verilenler arasında hangileri sınırlarımız dışında kalmıştır? Sınırlarımız dışında kalan Musul, Hatay, Ege Adaları ve Batı Trakya. Bu dördü unutmayın sınırlarımız dışında kalmıştır. Musul, Hatay, Ege Adaları ve Batı Trakya. Geldik yirmi üçe. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte toplanan İzmir İktisat Kongresi'nin açılış konuşmasını yapan devlet adamı. Bakın, İzmir İktisat Kongresi ile ilgili üç bilgiyi bilmemiz gerekiyor. Hocam nelerdir bunlar? bir. İzmir İktisat Kongresi'nin toplanmasını sağlayan devlet adamı kimdir? Mahmut Esat Bozkurt. Mahmut Esat Bozkurt dönemin iktisat vekili.
Mahmut Esat Bozkurt. Daha sonra Bozkurt soyadı, soyadını alacak. Hocam e, İzmir İktisat Kongresi'nin başkanı kimdir? Başkanı Kazım Karabekir'dir. Açılış konuşmasını yapan kimdir? Mustafa Kemal Atatürk'tür arkadaşlar. Buraya yazıyoruz. E, kurulmasında kurulmasında öncü. İzmir İktisat Kongresi'nin kurulmasında öncü isim. Mahmut, e, Mahmut Esat Bozkurt. Başkanı kim? Kazım Karabekir. Açılış konuşmasını yapan kim? Mustafa Kemal Atatürk'tür arkadaşlar. Cevap B şıkkı oldu. Bu üçünü unutmayın. Özellikle şu ikisini biliyorsunuz ama kurulmasına önceden, öncü eden ismi bilmiyorsunuz maalesef. Bunu öğrenin. E, ÖSYM bunu bir sınavında mutlaka ama mutlaka soracaktır. Dönemin çünkü iktisat vekilidir e, Mahmut Esat Bozkurt. Geldik yirmi dörde. Tatar milli komünizmi kurmak için mücadele eden, görüşlerini Milli Komünizm adlı eserinde savunan devlet adamı kimdir diye sorduk bu sefer de. Kimdir? Sultan Galiyev arkadaşlar. Sultan Galiyev. yirmi beşteyiz. İkinci Dünya Savaşı'na katılan devletler ile katıldıkları sırada yöneticileri hakkındaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Bakıldığı zaman e, tersten gidelim. Sovyet Rusya'da Stalin var mı? Var. İtalya'da Mussolini var. Japonya'da Hirohito var. Almanya'da Hitler var. Ama Amerika'da Neville Chamberlain yoktur. Neville Chamberlain nerede? İngiltere'de yer alıyor. Cevap A şıkkı oldu. Geldik yirmi altıya. İngiltere, Amerika'dan komünist tehdit altında bulunan Türkiye ve Yunanistan'a yardım yapılmasını istemiştir. Bu doğrultuda Türkiye'ye yüz milyon dolar, Yunanistan'a üç yüz milyon dolar yardım yapılması kararı alınmıştır. Amerika tarafından Türkiye ve Yunanistan'a yapılan yardımlar hangisi doğrultusunda yapılmıştır? Bakın bilmemiz gereken iki durum var. Arkadaşlar birisi Truman, ikincisi Marshall. Bu ikisini karıştırıyorsunuz. Şimdi Türkiye ve Yunanistan diyorsa, Türkiye Yunanistan diyorsa sadece Truman doktrini alacaksınız. Truman doktrini cevabımız oldu. Hocam Marshall Planı'nda ne oluyordu? Marshall Planı'nda Amerika Avrupa devletlerine yardım ediyor. Avrupa devletlerine. Bakın içerisinde Türkiye var. Var mı? Var. Ama sadece Türkiye Yunanistan diyorsa bize Truman, Avrupa devletler diyorsa yanında, bunun yanında Türkiye'de var. Marshall Planı diyeceğiz. Bu iki ayrımı anladık mı arkadaşlar? Umarım anlaşılmıştır. Cevabımız Truman doktrini oldu. Aman dikkat. Geldik son sorumuza. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bulunan bazı milletvekilleri parti programında hazırladıkları dörtlü takrir teklifi parti kurulunda reddedilmiştir. Bazı milletvekillerinin hazırladığı dörtlü takririn amacı hangisidir? Bu ismi hep duyuyorsunuz ama amacı ile ilgili e, malumatınız yok pek. E, dörtlü takririn amacı nedir? Halkın doğrudan seçimlere katılarak milletvekillerini seçmesidir. Dörtlü takririn amacı budur arkadaşlar.
E, ilk defa öğrenmiş olabilirsiniz. Önemli bence. ÖSYM böyle bir soruyu sorduğunda e, ne yapmayalım? E, soruyla bakışmayalım arkadaşlar. Bilelim. E, halkın doğrudan seçimlere katılarak milletvekillerini seçmesini biz dörtlü takrir diyoruz. Amacı budur. Evet, bu sorumuzla birlikte ne yaptık? Sınav provasını bitirmiş olduk. Ee, arkadaşlar yarınki sınavınıza tekrardan başarılar diliyorum. Allah hepinizin gönlüne göre versin. Ee, inşallah güzel güzel sonuçları alırsınız. Ee, inşallah yarın da e, mutlaka e, video çekeceğiz. O videoda birlikte tartışırız inşallah. Diyelim. E, sözü de fazla uzatmadan e, ne yapalım? Videomuzu bitirelim. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar.